Selam. 1966 yılında Ses dergisinde yayımlanan Artistler ve Otomobilleri dizisinde, bu videodaki konuğumuz İzzet Günay. İzzet Günay'ın otomobili, titiz karakterinin bir aynasıdır. Koyu gri renkteki, 1963 model Mercedes 220 S'i almak için, İzzet, Almanya'ya bizzat gitmiştir. 90 bin liralık araba, Türkiye'de çok az Mercedes'te bulunan ilave aksesuarlara sahiptir. Otomobilin iç ve dıştaki nikalajları, yazlık ve kışlık döşemesi, içi süngerli baş yastıkları, sürat ve emniyet kemerleri, kitap fileleri, buya engel olan vantilatörler, bu ilave özel parçalardan sadece birkaçıdır. Hidrolik fren yerine, çok rahat ve emniyetli olan Westinghouse tipi hava frenleri, gerçek 180 km sürati ve hızlandıkça yere yapışma oranı artan, balon lastikleriyle, İzzet Günay'ın her zaman pırıl pırıl olan Mercedes'i, Türk film artistleri arasında, sadece Ayhan Işık'ın arabasıyla mukayese edilebilecek bir değer kazanmıştır. 10 yıldan beri, İstanbul ehliyeti olan İzzet Günay'ın, tecrübeli bir şoförü de vardır. Koltukları, gerektiğinde yatak şekline sokulabilen arabanın kapıları, unutulsa da, yolda açılmaz. Kontak anahtarı çıkarıldığı zaman, direksiyonu otomatik olarak kilitlenen Mercedes, kullanılmadığı zamanlar, garajda durur. İzzet Günay'ın Mercedes'inde, komple piknik ve seyyar küçük buzdolabından başka, her türlü ilaç ve makyaj malzemesi vardır.